Herkese merhaba. Karşıyaka kariyerimizin 6. bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölümleri kaçırdıysanız açıklamadaki linklerden izleyebilirsiniz. Bu sezon artık 1. Ligdeyiz. İşler çok daha zorlu ama biz pes etmiyoruz. Haydi başlayalım. 1. Lig'e yükseldik ama kutlama fazla sürmedi. Yeni lig ve yeni hedefler ama eski sorunlar devam ediyor. Para yok. Transfer sezonu açıldı. Ben şampiyon olacak takım kuralım derken yönetim bana gelip de elimizdekilerle idare et demez mi? Sadece 400 bin euroluk küçük bir bütçe verdiler. Oysa takımın yarısı gitti ve elimizde kalan 14 oyuncu var. Bu ligde kalmak neredeyse imkansız gibi gözüküyor. Ama Karşıyaka imkansızlıkların takımı. Ben bu kadroyu sıfırdan kuracağım. Hazırsanız yeniden başlayalım. Arkadaşlar bütçemiz bayağı kısıtlı olduğu için ancak şöyle boşta oyunculara bakmaya çalışıyoruz. Şöyle boşta diyelim özellikle. Süper Lig'den ayrılan bazı oyunculara baktık ama şu anki itibar seviyemiz onlar için yeterli olmadı. Şöyle daha önce izlediğimiz oyunculardan var mı diye bakıyorum. Bir tane oyuncu var. Aslında teknik ve zihinsel özellikleri iyi ama fizikseli çok kötü. Muhammed Dursun diyor. Kimmiş bu? 22 yaşında Sivasspor'dan ayrılmış. Çok düşük profil. Bunlarla mücadele etmemiz çok zor. Samu Pinto. Yani scout'umuzun bize önerdiği kişilere bakar mısınız? Eğer bunu transfer edersek harika bir iş olur demiş. Harika bir iş dediği oyuncunun neredeyse hiçbir özelliği yok. Bu Eren Aydın Galatasaray'da mıydı? Rizespor'daymış. Nasıl bir şey yapsak emin olamadım ya. Böyle takip, bizim kendi takip listemizde kimler var? Bir onları inceleyelim. Fark etmez. Oo, takip listemizdeki hiç kimse bize gelmek istemiyor mu? Mesela bakın arkadaşlar, burada Dorukhan Toköz var. Ama bizlere gelmek istemiyor. Jeremy Opoku var. Başakşehir'den ayrılmış. Bizlere gelmek istemiyor. Gais Makota var. Alanyaspor'da oynuyordu. Bu da iyi bir oyuncu ama bize gelmek istemiyor. Deniz Türüç ayrılmış. Gariban dostu. O da gelmek istemiyor. Zaten şurada hangilerini alabiliriz dediğim zaman hiçbir şey olmuyor. İşimiz kolay değil arkadaşlar. Ben birazcık özel çalışma yapmam lazım. Scout şeflerimden de bu durumu özellikle bir araştırmasını isteyeceğim ama iyi halimiz yok gibi gözüküyor. <laughs> Arkadaşlar teklif yaptığımız oyuncular birer birer başka takımlara transfer oluyorlar. Maalesef bizim teklifimizi reddediyorlar. Hala bir oyuncu bulabilmiş değiliz.
Onun dışında forvet oyuncumuz Furkan Yaman da sözleşmesi bitince kendi yoluna bakmak istediğini gelip bize söyledi. O da belli ki bu takımda bir gelecek göremedi ama onu da utandıracağız. Gitmek isteyen hiçbir oyuncuyu tutmayacağımızı daha önceden de söylemiştik arkadaşlar. Eğer gitmek istiyorsa biz onu hiç istemiyoruz. Yolu bahtı açık olsun. Son derece ben araştırmalara devam ediyorum. Son derece yoğun çalışıyoruz. Bize gelen oyuncular ama ne kadar iyi olduğunu söylese de görüyorsunuz profilleri. Bu profillerle bu ligde hayatta kalmak gerçekten kolay değil. Furkan geleceğini konuşmak istiyor. Neden Esenler Erokspor'a gitmesini göndermemişiz diye bize hesap soruyor. İşimiz zor dostlar. Kadromuzu kaydetmemizi istiyorlar bizden. Ama gördüğünüz üzere en fazla 15 oyuncuyu bile dolduramayacağız gibi gözüküyor. Tam 15 oyuncumuz varmış. Bunlardan bazıları bildiğiniz üzere 16 yaşındaki küçük çocuklar. Özün diye iki tane oyuncumuz var biliyorsunuz. Altyapıdan çıkma. Biri 15, biri 16 yaşında. Onlarla birlikte 16 kişilik bir kadro sunabiliyoruz adeta. Transfer çalışmalarımız son derece sığıyor. Başkanımızla yaptığımız görüşmede diğer liglerde transfer bitince belki fırsat transferi olabileceğini, o zamana kadar beklememiz gerektiğini bizlere söyledi. Özellikle yabancı transferi yapabileceğiz bu yıl. Biliyorsunuz ilk defa yabancı transfer yapabileceğiz ama çok da yapabilecekmişiz gibi durmuyoruz açıkçası. Alperen Kuyu başına gelen teklifleri reddetmemiz üzerine sözleşmesi bitince bedelsiz olarak ayrılmak istediğini basına duyurmuş arkadaşımız. Zor durumdayız. 14 tane oyuncumuz var. Elimizdeki oyuncular da böyle yapıyor. Olsun, bugünler de gidecek. Bugünleri de atlatacağımıza benim inancım tam. Dostlar, sezonun ilk maçı Boluspor'la. Biz sadece bir transfer yapabildik. O da Juan Pablo. Onu da kiralık olarak getirebildik. Maaşı 31.000 euro. Gayet ucuz bir maaşı var. 19 yaşında. Neredeyse zihinsel özellikleri hiç olmayan, zihinseli çok düşük bir profil. Onun dışında herhangi bir kadro transfer yapamadık. 11, 12, 13, 14, 15, 16 kişi şu an. Özün zaten bizim altyapıdan çıkan 16 yaşındaki çocuğumuz. Diğer oyuncularımız da aşağı yukarı aynı şekilde. Böyle yapsak ne oluyor? Biraz daha iyi. En azından Gökhan'ın bağı var ve yarım tık artıyor. Hadi girelim maça bakalım. Hala transfer görüşmelerimizi sürdürüyoruz. Yönetim beni o kadar zorladı ki sürekli yönetime gidip hadi transfer yapalım, biraz bütçe verin diye onları zorluyorum ama şu ana kadar yönetimi ikna etmem mümkün olmadı. Bu sezona başlamış olduk.
Beklediğimizin çok altındayız. Transfer konusunda sorunlarımız var. Ama en azından bunlar nasıl bir forma seçimi oldu bu ya? Hangi takımdan kimin olduğu belli değil. Karşıyaka ve Boluspor bizim üstten kırmızı yeşil. Allah'tan ufak bir yeşillik farkından kendi oyuncularımızı zor tanıyoruz. Juan Pablo. Juan Pablo ilk girdiği pozisyonda penaltı mı kazandı? Alt liglerde VAR yoktu. TFF 1. Lig'den itibaren arkadaşlar VAR devreye girdi artık. Hakemimiz incelemeye gitti ve penaltı yok kararı geldi. Bizim için olumsuz bir başlangıç oldu ama olsun. Adil olmak önemli. Özün, altyapıdan gelen yıldız oyuncumuz Özün topu ayak koydu. Juan Pablo. Eren kaptırdı topu. Formalar öyle bir maç olmuş gibi. Bu nasıl bir şey ben ilk defa görüyorum. Samet Önün ana. Neler oldu neler. Bolu stadında oynuyoruz. İlk maçımızda deplasman. Deplasman giderlerini bile karşılayacak gücümüz yoktu. Özel bir sponsor bularak bu maçın deplasmanına gitmek bizlere nasip oldu. Özün, altyapıdan gelen yıldız oyuncumuz uzaklardan denedi ama olmadı. Şu ana kadar baktığımız zaman istatistik olarak daha önde duruyoruz. Alperen ön direkte. Alperen, Furkan ve Süleyman. Defans, orta saha ve forvette tutabildiğimiz 3 tane isim. Ama onlar da ne kadar büyük zorluklarla tuttuğumuzu biliyorsunuz. Umarım bu sezon bizim için iyi geçer. Rakiplerimize de şöyle bir göz attığım zaman Antalya, Gaziantep gibi Süper Lig seviyesinde olan takımlar var açıkçası. Süper Lig'in tozunu yutmuş. Fatih Karagümrük'ü görüyorum altta. Göztepe keza aynı şekilde. Bursaspor hiç altta olmayı hak etmeyen bir takımdı. Aynı şekilde Alanyaspor'u görüyorum. Hatayspor'u görüyorum. TFF 1. Lig belli ki epey bir zorlu geçecek bu sene. Umarım bizim için zorlu bir yıl olmaz. Kerem'den harika bir kurtarış geldi. Maçı izlerken çayımdan da durmuyorum aynı zamanda. Bu zor maçları üstesinden gelmek için başka bir çözüm bulamadım. Özünün sakatlandığını görüyorum. Çok kötü oldu bizim için. Özün yerine kullanabileceğimiz hiçbir oyuncumuz yok. Juan Pablo, Mahmut Han iyi oynadı. Bir penaltı daha hakem çaldı ve VAR'a gidiyor. İkinci bir VAR gidiş oldu. Bu VAR'lar erken başladı biraz. Birinci lige çıkar çıkmaz ilk maçımızdan penaltı yok kararı geldi gene. Çok ilginç. İlk 45 dakikada 2 adet VAR kontrolü geldi ama ikisinde de penaltı kararı çıkmadı. Stoperimiz ve sağ beki, kalecimiz ve sağ bekimiz maçın şu ana kadar bizim için yıldız oyuncularından.
Özün hem orta sahada sakatlandı hem de 6.5 oynuyor. Artık onu bir şekilde bulup çıkarmamız lazım. Süleyman, Juan Pablo, İsmail oynadı. Gökhan, Gökhan Sazdağ. Gökhan Sazdağ ve Süleyman Cebeci. Birincilikteki ilk golümüzü Süleyman Cebeci ile bulduk. Süleyman Cebeci. Geçen sezon 33 gol atarak gol kralı olmuştu. Müthiş bir sezon geçirmişti. Bir açılmadı yerlere. Neler yapabiliriz bu orta sahaya bir bakalım. Özün yerine sokabileceğimiz hiç kimsemiz yok. Hiç kimsemiz yok. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz diye. Özün yerine diğer Özünü alıyorum ama bu kanat forvet oyuncusu. Yapacak hiçbir şey yok. Gökhan ortaladı. Furkan'a gelmeden savunma araya girdi. Alperen vurdu ve 2-0. Bu zor kadroyla, bu zor kadroyla bu sene de iyi işler başaracağız demek istiyoruz adeta ilk maçtan. Ahmet'in sarı kart gördünüz. Ahmet yerine Ferdi'yi, Mahmut yerine de Fatih Mehmet ikinciyi sokuyorum. Bir tek sağ bek ve sol bekimiz var. Tanju. Bir de kullanabileceğimiz Tanju var 16 yaşındaki. Mahalleden sürekli araba geçiyor. Umarım sesi sizlere çok fazla gelmiyordur ve sizi rahatsız etmiyordur. Şöyle yeni transferimiz Juan Pablo'yu çıkarıp yerine Tanju Zeybek'i alıyorum. Tanju 16 yaşımızda altyapıdan, 16 yaşında altyapıdan oyuncumuz. Tanju ve iki uzun. İkisi de gencecik pırıl pırıl çocuklar. Karşıyaka'nın geleceği bunlar. Maddi zorluklarla Furkan Yaman ve 3 geldi. Süleyman Cebeci'ye adeta bu maça hükmetti. Verdiği paslar, attığı gollerle Karşıyaka'yı ilk maçından 3-0'lık net bir skorla galibiyeti taşıyor. 3-0 yetmedi, 4'e uğraşıyor. Arkaya Gökhan Sazdağ çekiyor. Furkan Yaman ama offside ihtimali var. Pozisyonu inceliyor tabelası. Gol kararı geçerli. Gol geldi. 4-0'lık mükemmel bir sonuç aldık. Bu zorlukta böyle bir skor alabilmek gerçekten bana umut verdi. Son zamanlarda transfer döneminde uykusuz geçen gecelerde Süleyman hala atmaya çalışıyor. Helal olsun sana. Uykusuz geçen gecelerimizin bir karşılığı olduğunu anlamak bu maç benim için çok özel ve güzel oldu. Oyuncularıma çok teşekkür ediyorum.
Dostlar, ikinci lig maçımız geldi. İkinci lig maçımızdan önce Flavio Moya isimli oyuncuyu aramıza kattık. Bu da genç yaşında, yine 19 yaşında bir arkadaşımız. Yalnızca maaşını vererek 16.000 euroluk bir harcamayla birlikte onu kadromuza katabileceğiz. Moya'yı şu şekilde sakat olan Özün'ün yerine koyuyorum. Aslında Özün gibi oynayamıyor ama yapacak bir şey yok şu anlık. Çok da başka bir seçeneğimiz yok. 6 numarayı da kendisine veriyorum. Aynı zamanda orta sahanın birçok yerinde oynayabiliyor Moya. Defansif orta saha çok da iyi oynayamasa da bu maçta onu orada değerlendireceğiz. Vanspor'la oynuyoruz. Vanspor ligin ikinci yarısında geçen maçını 1-1 berabere kalmıştı. Kendi sahamızdaki ilk birincilik maçımız bu. Bizim hatamızla başlayacak. Furkan Yaman uzaktan denedi ancak gol gelmedi. İstatistik olarak önde gözüküyorum. Bu arada Alperen'e teklif geldi arkadaşlar. Artık Alperen'in hem medya basına verdiği demeçler hem de takım içerisinde huzursuzluk yaratmasından dolayı buna gelen teklifi kabul etmek zorunda kaldım. 650 bin euroya Alperen'le vedalaşacağız gibi gözüküyor. 3 takımdan 650 bin euroluk bir teklif geldi. Ben Alperen'i bedelsiz almıştım. Bedelsiz aldığımız bir oyuncuyu 650 bin euroya satabilmek kötü değil bakıldığı zaman. Ancak tabii kalmasını yeğlerdim. Şu an kulüpte hiçbir oyuncumuz yokken, neredeyse bütün oyuncular bizi bırakıp gitmişken Alperen gibi bir stoperin de 25 gol attığını hatırlarsak geçen sene çok büyük bir eksiklik olacak bizim için ama yine transfer araçlarımız devam ediyor. Gecemizi gündüzümüze kattık arkadaşlar sizler için. Moya ilk maçında sarı kartla başladı oyuna. Kanal bir orta. Gökhan döndü. Ahmet'e vuramadı. Ahmet net bir pozisyonda topu vuramadı. İlk maçımızda tribünlerdeki kalabalık beni mutlu etti açıkçası. Defansta dikkatli olmamız gerekiyor. Aliou Traore. Çok sert ve düzgün bir vuruşta. Belki de ilk, evet, Vanspor'un ilk şutu gol oldu. Dakika 33, bu maçtan erken pes edecek halimiz yok açıkçası. Sonuna kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Ahmet. Geçen hafta çok net 4-0'lık bir galibiyetle başlamıştık lige.
Gökhan'a uzun bir top. Gökhan hava toplarında zorluk yaşıyor. Gökhan güzel bir çalım attı. Gayet iyi bir şut ama kaleci Çağlar. Rakibimizin forveti ve iki stoperi şu an 7'nin üzerinde. Bizde ise genel olarak puanlar şu an düşük gözüküyor. Bir tek Gökhan biraz daha etkili olmaya çalışıyor. Onun dışında iki yeni transferimiz de sahada Moya ve Juan Pablo. Juan Pablo da bugün oldukça etkisiz bir performans gösterdi. İsmail topu diğer kanada taşıdı. Furkan Alperen'i oynadı. Alperen, Juan Pablo. İsmail Zehir müthiş bir gol geldi. İlk yarıya yenilgiyle içeri girmeyi kabul etmedi takımımız. Arkadaşlar bol bol şut çektik. Bu şekilde devam edelim dedik devre arasında. Bazı değişiklikler yapmamız gerekiyor ama şöyle en azından sol bek ve sağ bek alternatifimiz var. Onları değiştirmek istiyorum. Hem Mahmut'un sarı kartı var. Diğer taraftan da Ahmet Eren 6.5 oynuyor. Furkan yerine Juan Pablo yerine Tanju Zeybek'e koymak istiyorum. Oo Mahmut! Mahmut oyundan çıkmadan golünü attı. Değişiklikleri yaparak biz Mahmut'u çıkartmıştık ama oyundan çıkmadan attı. Teşekkür ederiz sana Mahmut. 7.6 ile oynuyormuş aslında. Keşke çıkarmasaydık. Golden sonra puanı bir hayli yükselmişti. Yalçın stoperde 6.3 ile oynuyor. Çok düşük bir performans. Ferdi'yi Demir oynadık. Furkan'a çok güzel bir pas. Furkan gol yapamadı. İyi bir vuruş yaptı ama kaleci izin vermedi. Alperen'den gol geldi. Alperen. Alperen gitmeden bize maçı veriyor. Alperen Kuyubaşı. Bunu gerçekten özleyeceğiz. Bu takımda birçok şeyi başardık hep birlikte. Ancak o şimdi gitmeyi tercih etti. Alperen'den bir kafa vuruşu geldi. Gerçekten çok üstü. Orta sahamızın ikisi de sarardı. Özün yine defans orta sahada sakat. Onun yerine diğer Özün'ü alıyorum. İsmail'in yerine alabileceğim bir oyuncu bile yok. Diğer iki oyuncum altyapıdan gelen sözleşmesiz oyuncular. Tanju iyi bir vuruş yaptı ama bir Özün daha varmış şurada. Bu Özünü de şu Yalçın'la değiştirmek istiyorum. Sözleşmesi yok ama altyapıdan kaçak oynattığımız oyunculardan biri. Çok güzel. Maçın başından beri oyunsal olarak hiç mağlup olmadık açıkçası. 1-0 geri düşmüş olsak bile maçın kontrolü hep bizim elimizdeydi. Bu neydi böyle? Ferdi kötü olmuş.
Ahmet Traore yine kafa vuruşunu yaptı. Gol geldi Rüzgar. Kemal Rüzgar. Traore bugün bayağı bir etkili. Hem gol attı hem asist yaptı. Bir gol ve bir asist oynuyor. Biraz daha dengeli oynayalım ve zaman zaman artık geçirmeye de başlayalım. Hem oyuncu değiştirme noktasında sorun yaşıyoruz hem de oyuncularımız yoruldu yavaş yavaş. Bu şekilde bitirip 3 puanı alırsak bizim için kazanç olacak açıkçası. Verdi Alperen. Alperen, Alperen. Şuraya baktığımızda forvet gibi bir Alperen. 650 bin euro ne kadar büyük bile gözükse bizim için Alperen bir oyuncuya gerçekten değer. Böyle bir basın toplantısına katılmak istiyorum bu maçtan sonra. Güçlü bir karakter, muhteşemdik, harika. Alperen'i de son kez övmek istiyorum. Zannediyorum ki 1-2 gün içerisinde yeni takımına katılacaktır. Bu arada şöyle oyunculara da biraz bakalım. Gözlemlemeye yolladığımız ekipten. Boyas yine tek... Alperen gidiyor Antep'e. 650 bin euroluk bir teklif. Kulübümüze verdiği katkılar için teşekkür edelim ona. 3,5 milyon euroya kadar değeri artabilirmiş. Alperen gerçekten iyi bir oyuncuydu. Baktığımız zaman ikinci ligden bizi birinci lige taşımada çok büyük bir katkısı olmuştu. Şuraya bakın, 25 gol. Bir stoperin 25 gol attığı nerede görülmüş? Onu kullanmayı çok iyi biliyordu. Ve Karşıyaka için birincilik macerası böylece başlamış oldu. 2 maç, 2 galibiyet, 2 transfer. Ama büyük eksiklerimiz var. Bu lig alt liglere benzemez. Artık küçük hatalar büyük bedeller ödetiyor. Ama biz buraya kolay gelmedik. Bu sezon bu takım 2 sezonda 2 lig atladı. İmkansız denedi, başardı. Bu kadro savaşır. Eksik olsa da mücadeleyi bırakmayacağız. Bir sonraki bölümde yine seni bekliyoruz. Yerini almayı unutma. İzlediğin için teşekkür ederiz. Videoya beğenmeyi ve yorumlamayı unutma lütfen. Daha fazlası için kanalımızı takip et.